Çocukluk çağı insanın doğumundan 12 yaşına kadar olan dönemdir. Bu dönem anne karnında başlamakta, daha sonra da gençlik çağıyla devam etmektedir. Çocukluk çağının en önemli özelliği insanın yaşamının başlangıcı olmasıdır. Bu yaşlarda yaşananlar bütün bir hayat boyu kendini göstermekte, korkular ileride paniklere dönebilmekte, takıntılar daha artarak ilerleyebilmekte, İnsan ilişkileri gelecek yaşantıdaki tüm insan ilişkilerinin bir temelini teşkil etmektedir. Bu yönden baktığımızda çocukluk çağının çok büyük önemi vardır. İnsanın ruhsal yaşantısının temeli olması yanında onun kişiliğinin oluşması, insanlara bakış açısı, kendisini değerlendirmesi, insanlarla olan ilişkilerinde kendisini nasıl gördüğünün bilinmesi bakımından önem taşımaktadır. Bunun için ne kadar biz Freud'un çok zamanlar öncesinde çocukluk çağına inmesini haklı buluyorsak da günümüzde de bunun bu kadar önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu yaşlarda yaşananlar, özellikle travmalar, anne ya da babanın kaybı, kişinin kendini değerli hissedip hissetmemesi gerek gençlik çağında gerekse yetişkinlik çağında etkisini sürdürmekte ve kişi o dönemde yaşadıklarını sonraki dönemlerde atmakta zorlanmaktadır. Bu yüzden de birçok konunun düzeltilmesi için çocukluk çağını araştırmakta ve bu yaşlarda yaşananları tekrar ele alıp nasıl düzeltebiliriz buna bakmaktayız. Aileler her ne kadar çocukluk çağında hastalık olur mu, bu yaşta nedir bu psikiyatrik hastalıklar diye düşünseler bile çocukluk yaşında da ruhsal hastalıklar oluşabilmekte, depresyonlar, kaygı bozuklukları, zeka gerilikleri, hiperaktiviteler, otizm derken bir sürü hastalık aslında kendisini çocukluk çağında gösterebilmektedir. Bu yaşlarda bunlar tedavi edilirse ileriki yaşlarda bunların çok daha rahat üstümüzden gittiğini görüyoruz. Ama eğer bunu yapmıyorsak o zaman çocukluk çağını yeterince değerlendiremiyoruz ve o yaşlarda biz niye müdahale etmedik diye de sıkıntı yaşayabiliyoruz.